Sizlerden gelen sık sorulara karşılık kısa videolar serisi devam ediyor. Ağustos iki bin yirmi beşte yayınlanan K B beş yüz altı otuz sekiz yetmiş sekiz, K B beş yüz altı yirmi altı altmış güncellemeleri sayesinde bilgisayar dünyası toz duman oldu. Microsoft bu işle benim alakam yok diyor. Phison S S D'lere işlemci üreten firma ben bu işin içinde yokum diyor. Adı geçen S S D'ler de bizim S S D'lerimizde herhangi bir problem yok. Yüzlerce kez, binlerce kez test yaptık. Yani bir yerde bir hata var ama kimden ötürü, senden ötürü mü, benden ötürü mü?
Ayrıldı. Kimden ötürü? Kimden ötürü? Benden ötürü mü? Ha? Benden ötürü mü?
Sanırım benimle alakalı bir durum. Yani rahmetli Kemal Sunal'ın bir repliği vardı ya bir filmde.
Buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Çıkmamışımdır. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır.
Birileri ciddi forumlarda S S D'lerinin bozulduğunu, tamamen görünmez hale geldiğini, çok ciddi verilerinin kaybolduğundan bahsediyor. Bu globalde, yani dünya çapında bir söylenti. Kimse üzerine alınmıyor. Bütün bilgisayar kullanıcılarında bir şüphe oluşmaya başladı. Bu videoda S S D, hard disk M iki S S D'lerimizin sağlıklarını nasıl kontrol edeceğiz onu göreceğiz. Crystal Disk Mark bu internetten ücretsiz bir şekilde indirilip kurulan bir program. Burada install zip şeklinde iki dosya var. Bunlardan birisini indirip bilgisayarına kuruyorsunuz ve RAR'dan açtıktan sonra dosyamızı açıyoruz. İşletim sisteminiz otuz iki bit ise burayı çalıştırıyorsunuz. Bizim işletim sistemimiz altmış dört bit olduğuna göre altmış dört biti tıklayarak programın çalışmasını sağlıyoruz. Bilgisayarımıza takılı bütün diskleri buradan görebiliyoruz. Okuma toplamı iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz sekiz gigabayt, yazma toplamı iki yüz otuz dokuz bin iki yüz doksan sekiz gigabayt, çevirme oranı S S D. Çalıştırma sayısına baktığımız zaman sekiz bin beş yüz elli yedi olduğunu görüyoruz. Çalışma süresi on beş bin altı yüz on beş saatti. Bizim iki terabaytlık S S D'mizin çalıştığını görebiliyoruz. Aşağıda da bir takım değerler var. Burada da S S D'mizin teknik verileri, hemen karşısında da değerlerini buradan okuyabiliyoruz. Bu M ikiyi ben yaklaşık beş senedir kullanıyorum. Sağlık durumuna baktığım zaman yüzde doksan bir gayet iyi bir durum. Sıcaklık derecesi de gayet iyi, otuz sekiz santigrat. S S D'ye bakalım. Bu S S D'yi yaklaşık sekiz yıldır kullanıyorum. Her nedense okuma değeri gözükmüyor. Bu S S D'den veya programdan kaynaklanabilir. Yani burada bir hata var. Yazılan toplam kırk bir bin dört yüz altmış gigabayt. Çevirme oranı S S D. Çalıştırma sayısı on dört bin dört yüz yirmi kez. Çalışma süresi ise yirmi dokuz bin altı yüz elli saat. Bayağı bir çalıştırmışız. Burada da S S D'nin diğer verilerini buradan okuyabilirsiniz. Sağlık durumu da fena değil. Yani sekiz senedir kullanıyoruz. yüzde doksan iki iyi bir oran. Sıcaklık değeri ise otuz iki santigrat. O da gayet iyi. U S B'den taktığımız beş terabaytlık harici hard diskimize şöyle bir göz atalım. Okuma yazma değerleri gözükmüyor. Çevirme oranı demin burada gözükmüyordu. Diğerleri S S D olduğu için. Şu anda bizim hard diskimiz beş bin dört yüz I P M ile çalıştığını buradan görebiliyoruz. Çalışma sayısı bin otuz sekiz, çalışma süresi ise altı bin altı yüz sekiz saat olduğunu görebiliyoruz. Hard diskimizin diğer değerlerini de alt kısımdan görebiliyoruz arkadaşlar. Yan tarafa baktığımız zaman sağlık durumu iyi. Sıcaklıksa kırk iki santigrat, yani bir hard disk için kırk iki santigrat gayet kabul edilebilir bir ısı.